Geç kaldık, geç sabahla 7'de gelmeyeceğiz.
Yuh babaanne, ben 7'de falan kalkamam. Bakın bu sarı kiraz reçellik. İsteyen olursa satarım. Kilosu 50 liradan. <clears throat> Ben de bayağı topladım. Şimdi oturdum. Daha bu ağaç var. Yok bu vişne mi? Bilmiyorum. Vişne. Napolyon değil galiba. Şurada da şey, burada da var. Sarı kiraz var burada. Bu ağaç var, daha bitmedi. Daha çok var. İflam kesildim. Çok zor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben poğaçayı ikiye bölmüştüm. Ama böldüğüm poğaçanın diğer tarafında asla kaşar yok, hiçbir şey yok. Yani bomboş. Ben de karar verdim. Böyle rafine zevkleri, tatları severim. O yüzden kiraz koyacağım şimdi içine. Arkadaşlar böyle oldu. Şimdi bunu yiyeceğim. <laughs> Kaç puan vereceğim bilmiyorum. Banu Berberoğlu gibi konuşuyorum. Yani yoklukta gider. Ben toplarken 3 kilo kiraz yedim. O yüzden midem bulanıyor kiraz görünce. Bir de ekmek arası kiraz yiyorum mal gibi. Yemişimdir. Vallahi yedim bak. Bir attım bir yedim. Oradan hesapla.
Zaten ağacından yeniyor. Başka evde hiç yemedik ki biz onu.
Aynen.
Yenmiyor ki.
Arkadaşlar birkaç bir şey söylemek istiyorum. Vişne, ay kiraz hakkında şu an ağaçtayken söyleyeyim dedim. Şimdi arkadaşlar toplaması çok kolay bence vişneye göre. Çünkü hani iri ve çok sık değil. Vişne aşırı sık oluyor ve onun uçları çok ince olduğundan elinizi yara yapıyor. Ama neyse bu öyle değil. Bu nasıl biliyor musunuz? Kolay ama eve gittiğiniz zaman kasaları önünüze alıyorsunuz ve tek tek iyisini kötüsünü ayırt etmeniz gerekiyor. Yani mesela diyelim 50 kasa topladık. Eve gidiyoruz. 50 kasayı tekrar seçiyoruz böyle tek tek tek. Eğer seçmezsen adam diyor ki bunların hepsi suluk. Hiç güzel değil. İşte bir iki tane görüyor mesela çürük işte. Adam diyor işte bunların hepsi sulukmuş, ben bunları işte Dimes'e falan vereceğim diyor. İşte kurtluları falan atıyor. Siz de onları meyve suyu diye içiyorsunuz. Ama işte içmeyin ben daha deminki gibi. <clears throat> İşte mesela aşağı dökülenler, işte kurtluları, kuş yedileri falan hepsini meyve suyu şirketleri, fabrikaları alıyor. Ama diğerleri de hale falan gidiyor işte iyi olanlar. İşte mesela salçalık domates, normal domates gibi düşünün. Bir satılan. Burada markaları ifşa etmek istiyordum ama markaların adı aklıma gelmedi. Dedim sorarım biraz. Aslında hepsi öyle. Yani biliyorsunuzdur zaten. Bunu bilmeyen varsa, yani taze meyve, taze meyvelerden falan sanan varsa gitsin.
Yani şehrinde bu hayal dünyasında yaşamaya devam ediyoruz. Neyse, bu bilgilendirme bu kadardı. Bu kadar işte. Ben toplamaya devam ediyorum.